Çintu biliyor musun? Otobüsteki abla bana Beşirişçi'ye dedi ki biz büyüyünce pilot olabilirmişiz. Sen ne olacaksın?
Ben ne mi olacağım? Çoktan oldum bile.
Ne oldun?
Çintu Kumar, süperstar.
Hiç akıllanmıyor bu.
Abla, abla, bize bir şarkı söylesene.
Hadi başlayalım.
Tamam ama siz de bana eşlik edeceksiniz, anlaştık mı?
Anlaştık, tamam.
Hadi, hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman
hadi
başlayalım.
Evet, bakanla konuştum. Dosya akşama hazır olacak. Karar kabine toplantısında çıkar. Bölgemize havuz inşa ediyoruz. Buluşup bunu konuşacağız.
Hadi hadi çocuklar, gelin bakalım. Hadi çocuklar. Hadi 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 in bakalım. Çabuk olun. Hadi Anat, hadi. Hadi, hadi bakalım.
Bekle.
Hanımefendi mi?
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Önemli bir memura benziyor.
O kadar güzel bir gün ki elinizden öpmek istiyorum.
Aman Tanrım. Böyle bir memur müdürenin ellerini öpüyor.
Ne büyük başarı.
Emniyet müdürü bu okuldan mezun. Bizim otobüsle gelirdi. Şimdi memur olmuş. Emniyet biriminde önemli bir memur olmuş.
Emniyette memur mu?
Bu büyük bir onurdur.
Gerçekten mi?
Bugün bu noktadaysam, bu görevde, bu formamla her şeyi size ve sizin çabalarınıza borçluyum müdüre hanım.
Bu senin de sayende.
Bugün bölge emniyet müdürü olarak işime başlıyorum. Mabede gitmeden önce size uğrayıp hayır duanızı almak istemiştim. Benim gibi fakir bir kızı iyi bir şekilde okutup bugünlere getirdiniz.
Yüzü nasıl da parlıyor öyle. Kendine güveni var ve kararlı. Baksana, gerçekten de. Evet. Benim Koyalım da büyüyünce onun gibi olacak. Kararımı verdim. Onun gibi büyük bir memur olacak. O hanımefendi gibi yüzü hep parlayacak. Kimse Koyal'ı küçümseyemeyecek. Onu görünce herkes bir anda selam duracak. Böyle selam verecekler. Öyle değil mi amca?
İşçileri toplantıya çağır, konuşacağım. Konuşunca sorun çözülür. Sen dediğimi yap. Sen sadece işçileri çağır. Senden yapmanı istediğim tek şey bu. Evet. Saatini Avdeş'ten öğrenirsin. Hadi kızım. Hadi canım, okula, hadi.
Kanak, okula git, hadi. Baban geç kalmasın. Hadi.
Tamam. Toplantıları ayarla.
Anlaşıldı.
Sen çabuk buraya gel.
Hey, gelsene.
Küçük hanım, yine karşılaştık.
Ne kadar tatlı. Bizi tanıyorsun öyle değil mi? Canım.
Sen bu okula yazılırken bize fikrimizi sordun mu?
Sormadı.
Sormadığın gibi cezanı da çekmelisin. <laughs>
Bu yine oldu. Kalbim sıkışıyor. Yine oluyor. Yoksa koyalım. Tehlikede mi şu anda? Koyal. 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 Koyal.
O yerinde oturuyor. O zaman bu Kuhu, yine kuruntu yapıyorsun. Ha, sakin ol. Sakin ol. Rahatla. Fazla düşünme. Koy Ali'yi. Yapacak işlerim var şimdi. Evet. Evet.
Aku, çok sıkı çalışıyorsun. Hem otobüsü kullanıyor hem de okul işlerini yapıyorsun.
Çünkü hedefim Koyal'ı emniyet müdürü yapmak. Bu yüzden çok çalışıyorum. Sonuçta bunlar için para gerekiyor. Karar verdim. Kızım Koyal'ı çok büyük bir memur yapacağım.
Gerçekten hayatımda senin gibi bir anne görmedim. Çok cesursun. Yani 7 yıldır seni izliyorum. Ağzından tek kelime şikayet çıkmadı.
Kuhu, müdüre hanım seni çağırıyor.
Beni mi? Müdüre hanım beni mi çağırıyor yani? Bir şey mi yaptım?
Ben nereden bileyim? Hadi gidince öğrenirsin zaten.
Başkalarına seni örnek veriyorum. Bir anne kızı için nasıl da çabalıyor diyerek.
Teşekkür ederim. Ama bunları bana neden anlatıyorsunuz?
Kuhu, senin ne kadar çabaladığını biliyorum. Elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Ama Koyal derslerinde pek başarılı sayılmaz Kuhu.
Ne oldu hanımefendi?
Sorun sadece dersleri olsa yine bir şey değil ama davranış şekilleri, tavırları sorunlu bir çocuk. Çok zor bir kız. Ve şimdi
Ne oldu müdüre hanım, ne oldu?
yaramazlıkları diğer çocukları da etkiliyor. Veliler şikayetçi Kuhu. Diğer çocukların da Koyal'ın yanında şımardığını söylüyorlar. Koyal'ın birkaç öğrenciyi dövdüğünü bile duydum, biliyor musun? Ve bazı veliler yönetime şikayette bulunmuş.
Merak etmeyin. Ben gidip Koyal'la konuşacağım.
Çok üzgünüm Kuhu. Artık çok geç. Okul yönetimi çoktan karar verdi. Koyal okuldan uzaklaştırılıyor.
Hadi çabuk çabuk yap şunu. 13. Tamamen eğil. Sana tamamen dedim. 14. 15.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.